Kayak merkezinin güvenliği JAK timine emanet. Van İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevli jandarma arama kurtarma timleri, yerli ve yabancı turistlerin huzurlu ve güvenli bir tatil geçirmesi amacıyla ilk kez kayak merkezinde görev aldı. Kayak sırasında yararlanan sporcuyu ise JAK timi kurtardı.
Van İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevli jandarma arama kurtarma timleri yerli ve yabancı turistlerin huzurlu ve güvenli bir tatil geçirmesi amacıyla ilk kez kayak merkezinde görev aldı. Önleyici kolluk devriyeleri icra eden JAK timleri bölgeye kayak yapmak için gelen vatandaşların rahat bir tatil geçirmeleri ve yaşanabilecek olumsuz durumlara anında müdahale ediyor. Gevaş ilçesi Abalı Kayak Merkezi'nde görevlendirilen JAK timleri bir taraftan güvenliği sağlarken bir taraftan da vatandaşa yardımcı oluyor.
Burada JAK'ın olması bizim için çok önem arz ediyor. Sivil vatandaştan ziyade biz antrenör ve sporcular için gerçekten önemi çok büyük. Ne kadar profesyonel sporcu çalıştırsak da slalom kapısı çalışırken, temel eğitimdeyken sporcuların düşüşleri olabiliyor. Ve bu konuda özellikle ikinci etapımızda eğim %37 civarında yüksek bir eğim. Orada düşen, yaralanan kişiyi kucağımıza alıp ya da sırtımıza alıp indirme durumumuz kesinlikle söz konusu değil. Bu durumda tamamen iş JAK'a düşüyor. Bu konuda bize desteklerini sunuyor JAK. Sporcularımızı çoğu zaman motorlarla alıp sağlık ekiplerine teslim ediyorlar.
Abalı Kayak Merkezi'nde 7 gün 24 saat görevli JAK timleri sporcuların ve vatandaşların huzur ve güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmalarını gerçekleştiriyor. Bu kapsamda kayak yaptığı sırada düşerek bacağından yararlanan sporcuya JAK timi yetişti. JAK timi kısa sürede ulaştığı sporcuyu alarak sağlık ekiplerine teslim etti.
Çoğunlukla düşenimiz de çok oluyor. Bugün de arkadaşımız yaralandı. JAK birimleri çok iyi. Bizi kurtarıyorlar, yardım ediyorlar. Benim az demin arkadaşım düşünce jandarmalar gitti yardıma. Onu da gördüm. İyi ki varlar. Seviyoruz onları.